Efendim elli dört yıl evvel yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış altı tarihinde ilim, fikir, edebiyat ve siyaset adamı Fuat Köprülü vefat etmişti. Bu vesileyle dostum Mustafa İsen ile bu sohbetimizde Fuat Köprülü üzerinde konuşacağız. Türkiye'de modern tarihçiliğin, edebiyat tarihçiliğinin kurucusu olarak kabul edilen Fuat Köprülü bir üniversite tahsiline sahip değildir. İstanbul'da Mercan İdadisi'nde okudu ki o zamanın iyi bir lisesidir. Orada Arapça, Farsça ve Fransızca öğrendi. Sonra hususi dersler alarak Fransızcasını ilerletmiş. Batı ilim ve edebiyat alemini çok erken yaşlarda tanımıştır ve takip etmeye başlamıştır. yirmi üç yaşında Ziya Gökalp'in e, inisiyatif kullanmasıyla Darülfünun'a, yani o zamanki İstanbul Üniversitesi'ne Türk Edebiyatı Tarihi Muallimi olarak tayin edildi. Yani şimdiki mevzuata göre bakacak olsak fakülte sekreteri bile olamazdı. Ama o, o zaman böyle bir şart yoktu. Üniversite mecburiyeti yoktu. O tayini dediğim gibi o zaman İttihat Terakki'de çok etkili olan o İttihat Terakki'nin fikir adamı Ziya Gökalp sağlamıştır. Ziya Gökalp'in teşhis ettiği iki değerli isimden biri Fuat Köprülü, diğeri de Yahya Kemal Beyatlı'dır. Yahya Kemal Beyatlı'yı da Darülfünun'a hoca olarak alan Ziya Gökalp'tir. Köprülü üniversitede üç yıl hukuk okumuştur daha evvel ve ayrılmıştır. Bunu izah ederken ilmi olan aşkımdan yüksek bir mektep bitirmedim. Hukukta üç sene okudum, zaman kaybetmemek için ayrıldım. Hocalarımdan iyi Fransızca biliyordum diyor. Bazı hukuk fakülteler e, hocalarının hukuk denebilir bir ölçüde. O yıllarda sosyolojiye büyük ilgi duyuyor. Gustave Le Bon'un iki kitabını on sekiz on dokuz yaşlarında Fransızcadan tercüme ediyor. bin dokuz yüz on yılında da İlmi Cemiyet adı altında sosyoloji hakkında beş büyük makale yazıyor. Hatta bir kitap yazmayı da düşünüyor. O kitabın ismini de veriyor ama o kitap çıkmıyor. Herhalde tamamlayamadı. Ülkemizde sosyoloji fikrinin yayılmasında öncü isimlerden oldu Ziya Gökalp'le beraber. Ülkenin fikri bir inkılaba ihtiyacı olduğunu yazıyordu.
Sadece sosyoloji değil, edebiyat, tarih değil, etnoloji, antropoloji, hatta Türk sanatı üzerinde makalesi vardır. Pek çok makaleler yazdı bu ilim dallarında.
Buna ilahiyatı, buna ilahiyatı da katalım Ayhan Bey.
Efendim?
Buna ilahiyatı da katalım.
İlahiyat tabii. Türk dini ilim ilminin kurucusu olarak kabul edilir Fuat Köprülü. İlahiyat Fakültesinde de Türk dini tarihi diye dersler vermiştir. Çok geniş alanda eserler verdi. Uygur vakıflarından Çağatay edebiyatına, halk şairlerine kadar her alanda yazdı ve çok yazdı. Genç yaşlarda Fuat Köprülü şiir yazmaya başladı. Dil ve edebiyat konularında daha çok Servet-i Fünun'da yazıyordu, makaleler yazdı. Orada Yeni Lisan Hareketi'ne karşı çıktı. Genç kalemler tarafından başlatılan Yeni Lisan Hareketi'ne karşı çıktı. Onun dil ve edebiyat cephesini ve fikri yapısının oluşumunu isterseniz Mustafa Bey'den dinleyelim. Buyurun Mustafa Bey.
Ee, çerçevesini çizdiğiniz gibi Köprülü e, bir ortak değerlendirmeyle e, ifade edecek olursak, Türk sosyal bilimlerinin e, hayatında çok önemli rolü olan, e, dikkate değer bir isim. Bir geçiş dönemi aydını Köprülü. E, tam e, imparatorluktan milli devlete yahut on dokuzuncu yüzyılın tartışmalı e, meselelerinin çok konuşulduğu bir evrede yaşadı. Dolayısıyla hayatının biçimlenmesinde bu yaşadığı evrenin, e, yaşadığı dönemin çok etkileri olduğu kanaatindeyim. Nitekim siz de ifade ettiniz, başlangıçta e, dilde sadeleşme hareketine e, karşı bir tavır sergilerken e, giderek daha sonra e, burada e, başta Ziya Gökalp olmak üzere e, hareketin önde gelen isimlerinin e, yönlendirmeleriyle önde gelen aktörlerden bir tanesi oldu. Bu geçirdiği evrenin, yani yaşanan çağın ve yaşanan çağın getirdiği e, zorlukların konjektürel etkileriyle e, görüşlerinde zaman zaman değişiklikler oldu Köprülü'nün. Ben burada e, özellikle şunu söylemek istiyorum. E, bu geçiş evreleri dikkate değer aydınları ister istemez rutinin ötesinde bir takım e, e, önemli kararlar almaya zorlayabilecek ve e, konformist bir hayattan çok hayatlarını farklı bir çerçevede değerlendirebilecek şartlara doğru da e, iter. Ben bu Köprülü'yü bu anlamda da önemli bir e, figür olarak değerlendiriyorum. Bir kere Çok zeki bir adam, çok hırslı bir adam. Bu hırslı adam lafını e, bir negatif unsur olarak kullanmıyorum. Önemli insanların, büyük adamların, büyük çoğunluğunun e, kaçınılmaz olarak böyle bir özelliği vardır. E, siz tarihçi olarak zannediyorum biraz bahsedeceksiniz. Hayatının çok önemli bir kısmı e, politikada geçiyor Köprülü'nün. E, mesela çok erken dönemlerde bin dokuz yüz onlu yılları, bin dokuz yüz on üç yılında e, İttihat ve Terakki'den milletvekili olmak istiyor. E, Talat Paşa'nın orada çok Köprülü'yü iyi tanıyan bir tavrı var. E, diyor ki çok bu kadar genç yaşta kendisine böyle bir inisiyatif verecek olursak sonra vereceğiz. Biraz ilimle uğraşsın deyip bu kapıyı kapatıyor. Ama daha sonra hayatının e, yine çok büyük bir bölümünü e, politikada, hatta mevcut olduğu partilerde de liderlik seviyesinde e, büyük mücadeleler vererek e, sürdürüyor. Ama ben daha çok onun bilimsel hayatından söz etmek istiyorum.
Talat Paşa onun siyasete girmesini engelleyerek çok büyük bir hizmet yapmış vatana ve ilim alemine.
E, evet, yani e, bu, buradan hareketle e, Talat Paşa'nın insan tanıma noktasındaki e, hususu da bir kere daha e, belirtmek lazım.
Öyle düşünüyorum. Tabii.
E, Köprülü bin dokuz yüz on üçten itibaren üniversitede öğretim üyesi ve burada gerçekten e, çok önemli çalışmalar gerçekleştirmiş. Bu çalışmaların da nirengi noktası yine e, yaşadığı dönemle alakalı. Bu dönemde özellikle Avrupa'da e, Birinci Dünya Harbi'ne doğru giderken yahut Birinci Dünya Harbi sonrasında e, Türklere ve Türk kültürüne karşı biraz küçümseyici, hatta tezif edici tavırlar var. Bu tezif edici tavırlara karşı Türk aydınları arasında da bir Türkçü diyebilecek bir tavır e, ortaya çıkıyor. E, bu tavrın e, biraz yine sosyolojik bir arka planı var. Biz bir imparatorluğun sahibi olarak on dokuzuncu yüzyılda çok gündemde olan bu ulusalcı yaklaşımlara karşı biraz teenniyle hareket etti Osmanlı aydınları. E, malumlarıdır. Bu bakımdan da bize Türkçülük hareketi büyük ölçüde Rusya'da e, Rus e, İmparatorluğu'na karşı mücadele eden Türk aydınlar tarafından e, getirilmiştir. Biraz denebilir ki e, kültürümüzün e, Türk kültürü çerçevesi içindeki e, boyutu e, ihmal edilmiş vaziyetteydi bundan dolayı. İşte e, Ziya Gökalp'ın çerçevesini çizdiği ve bunun geniş kitlelere ulaşmasını sağlayan en önemli halka Köprülü'dür. Ben Köprülü'yü burada önemli bir figür olarak görüyorum. Arkasından da bin dokuz yüz yirmili yıllardan itibaren e, özellikle Osmanlı'nın yüksek kültürüne karşı oluşturulmuş e, olumsuz tavırlar çerçevesi içinde de o milli devletin e, çerçevesini çizdiği rolü e, yine e, içini dolduran en önemli isim Köprülü. Burada tabii e, biraz itirazlarım var Köprülü'ye. E, şüphesiz Türk kültürünü bir bütün olarak, yani bu bütünden hem coğrafyayı kastediyorum hem tarihi kastediyorum. E, mesela Çağatay Edebiyatı, Ali Şir Nevai, daha sonra Azeri Edebiyatı, Fuzuli gibi Türk Edebiyatı'nın büyük isimlerini e, bütün Türk milletinin ortak bir malı olduğuna dair en dikkate değer araştırmaları Köprülü yapmıştır. Bu bakımdan e, kendisine medyun şükranız ama özellikle <clears throat> yeni yapılanmada e, Osmanlı kültürüne karşı çok olumlu yazıları var. Hem de bütün olarak değerlendirildiğin, değerlendirdiğinde e, divan edebiyatını, e, divan şairlerini, Acem takdirkarları, Acem perestişkarları, Acem edebiyatının mukallitleri gibi küçümseyici bir e, tavırla değerlendiriyor. Ben bu tavrı e, Köprülü'nün inanarak söylediği kanaatinde değilim ama e, o günün şartları biraz da bunu e, gerekli kılıyordu. Bu şartlara e, bir anlamda teslim olmuştur. Burada bir anekdottan söz etmek istiyorum. E, rahmetli Şükrü Elçin, onun öğrencisi olmuş fakültede. E, bu arada şunu belirtmek e, istiyorum ki Köprülü aynı zamanda çok karizmatik bir adam. Yani bizatihi onun öğrencisi olmuş insanların her birisinin ona ne kadar büyük bir hayranlıkla yaklaştıklarına ben çok şahit olmuşumdur. Yani Rahle-i Tedrisinden geçmiş insanları tanıdığım zaman. Buradan hareketle e, onun bu etkileyici e, tavrına bir kez daha dikkat çekmek istiyorum. E, Şükrü Elçin bir anekdot nakletmişti. Ben bunun önemli buluyorum. E, bin dokuz yüz otuz sekiz yılı olabilir. E, yirmi beşinci yirmi beşinci meslek yılında, mesleğinin yirmi beşinci yılında İstanbul Edebiyat Fakültesi öğrencileri bir ihtifal düzenliyor kendisine. Hatta bu önce Edebiyat Fakültesi'nde sonra Eminönü Halk Evi'nde gerçekleştirilmiş.
otuz dokuz yılında, evet.
otuz dokuz olabilir, otuz sekiz veya otuz dokuz yılı olabilir. Ve bu ihtifalde İstanbul Edebiyat Fakültesi'nin hocaları öğrencilere bir takım eski döneme ait kıyafetler giydirerek, mesela Fuzuli'ye işte on altıncı yüzyıl, Nedim'e on sekizinci yüzyıl kıyafetleri giydirerek e, şiirler okutmuşlar ve bu e, iyi organize edilmiş faaliyet sonrasında Köprülü ihtifalden çok etkilenmiş. Sonunda bir kapanış konuşması e, yapmış ve sahneye çıkarak biz yeninin tutunması uğruna e, divan edebiyatına yönelik bugüne kadar olumsuz görüşler e, serdettik. Oysa e, bu edebiyat da büyük bir edebiyattır. Artık bunun da hakkını e, vermek gerektiği kanaatindeyim. Yeni yeteri kadar tutunmuştur. Divan edebiyatını artık, klasik kültürü artık bu manada değerlendirelim gibi bir e, e, ifadesi var. Ama bu e, yerde yazılmadı. Hatta ben Şükrü Hoca'ya, hocam sizden istirham ediyoruz, lütfen bunu yazın, yazılı olarak bir noktada kalsın dedim. Ama hoca e, çok buna e, fırsat da bulamadı zannediyorum. Buradan hareketle şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Bizim aslında on dokuzuncu yüzyıl imparatorlukların e, çatırdadığı ve sıkıntılı olduğu bir dönem. Bu bakış açısından sonra imparatorluk kültürlerinin de yeniden ele alınması, başta mesela onların e, yazı dilleri olmak üzere sahip oldukları birikimi farklı bir biçimde değerlendirmek gerektiğinde hiç kuşku yok. Bunu aynen sürdürmenin mümkün olmadığı aşikar. E, ama e, burada özellikle Gökalp'in e, daha çok, e, daha sonra bizim müfredat programlarında ortaya çıkan tabloyla beraber de e, Köprülü'nün de belli ölçüde dahil olduğunu düşünüyorum. E, bu yüksek kültürü, Fatih devrinden itibaren yakaladığımız bu yüksek kültürü e, sağlıklı bir biçimde değerlendirerek bunu e, günümüze taşıyabilecek yeni metotlar oluşturulabilirdi. Bunun örnekleri var. E, Yahya Kemal mesela bunlardan, bunların en önemlilerinden birisidir. Ama e, bu gibi yapılanmalar ancak siyasi iktidarı arkasına alabilirse başarılı olur. E, Yahya Kemal bir pasif direnici olarak o yıllarda görüşlerini dile getirdi ama bunların uygulamaya intikal ettirilmesi mümkün değildi. Oysa Gökalp ve Köprülü ekolü bunları e, hayata taşıdı. E, e, bugün de karşı karşıya kaldığımız bu e, olumsuz klasik kültüre karşı olumsuz değerlendirmelerle e, yüz yüzeyiz. Daha doğrusu yetmişlere karşı kadar bu şekilde devam etti. yetmişlerden sonra yeni yetişen nesillerle, mesela burada e, rahmetli Erol Güngör'ü de hayırla yad edelim. Erol Bey'in e, çıkışlarıyla e, özellikle Gökalp'in görüşlerinin yeniden tadil ve ikmali sağlanmıştır. Ben bugün geldiğimiz nokta itibariyle e, Köprülü'nün kendi döneminde yapıp ettiklerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yazdıkları bugün de e, değerini muhafaza eden görüşlerdir. Ama e, O gün de söylendiği zaman yanlış olan, çok karizmatik isimler tarafından dile getirildiği için bunların yanlışlığı çok tartışılmayan bir takım hususlar var ki bu hususların bugün e, yeniden ele alınmasını ve e, değerlendirilmesinin e, gerekli olduğunu düşünüyorum. Bir bilim adamının öncelikle yapacağı şey, e, kendisinden önce ortaya konmuş e, başarılı işlere teşekkür etmek ve e, bunlardan varsa eksik olanları eleştirel bir yaklaşımla ama akademik bir eleştirel yaklaşımla değerlendirmek, doğrularını e, ifade etmek ve üzerine yenilerini koymak olmalıdır. E, Köprülü için de e, benzer bir yaklaşımı e, e, mutlaka yapmak gerektiğini düşünüyorum. Bugün hala e, özellikle Türkolojide, tarihte, sosyoloji ve ilahiyat biraz değişti ama oralarda da bu değişikliğin daha iyiye giden bir tablo ortaya koyduğunu çok söyleyemeyeceğim. Ee, özellikle Türkoloji tarihte bu geleneksel yapının müfredat programları da dahil olmak üzere aynen devam ettiğini görüyorum. Burada eleştirel bir yaklaşımla e, çağın ihtiyaçları doğrultusunda yeni e, programların ortaya konmasının elzem olduğu kanaatindeyim. Eminim e, Köprülü'de yaşasaydı bugün e, benzer bir yaklaşım içinde olurdu.
Mustafa Bey, çok güzel bir panoramasını çizdiniz devrin ve Köprülü'nün. Şimdi orada sizin de işaret ettiğiniz gibi iki husus önemli. Onların altını çizmek istiyorum. Birincisi Köprülü'nün hırslı bir adam olması. İlim alanında, kültür alanında, hatta siyaset alanında çok şey yapmak istiyordu. Onun için Ziya Gökalp'te de onu görüyoruz. Yani iktidarın fikir adamı ve güçlü adamı olmak istiyor. İttihat Terakki'de Ziya Gökalp bunu başardı. Fuat Köprülü de o yoldan gitmek istiyor. Ve kafasında pek çok projeler var. Yani yeni bir e, ilmi hamle yapmak istiyor. İlim adamı olarak doğmuş. Yani ilim adamı olmak için doğmuş. Çok genç yaşlarda e, bu ilim hayatına, edebiyat hayatına atılmış. Dolayısıyla bir şeyler yapması için iktidarla iyi geçinmesi lazım. Onun için bahsettiğiniz bazı zikzaklar e, Fuat Köprülü'nün hayatında görülüyor. Ve sonunda bazı yaşadığı tecrübelerden sonra iktidarla, rejimle iyi geçinerek yapmak istediklerini yapabileceğini görüyor ve o şekilde hareket ediyor. Bunun çarpıcı misallerinden bir tanesi bin dokuz yüz otuz ikide birinci Türk Tarih Kongresi'nde yaşadıklarıdır. Zeki Velidi Togan'la beraber, o da Türkiye'de büyük tarihçilerdendir. İstanbul Üniversitesi'nde ikisi de beraber çalışıyorlar.
Atatürk, Batılıların Türkleri barbar, sarı ırktan bir ırk, bir kavim olarak görmeleri ve aşağılamaları üzerine çok rahatsız oluyor. Nedir bunlar filan diyor. Bunları Tahsin Manguoğlu hatıralarında anlattı. Efendim diyorlar, bu bir teori. Yani çok da ciddiye almayın. Tamam o zaman diyor, siz yarın bir teoriyi görün diyor. Ve kendi kafasından bir teori ortaya atıyor. Yani binlerce sene evvel Orta Asya'da bir deniz vardı. Bütün Türklerin anavatan Orta Asya, o zaman Türklerin orada bir medeniyeti vardı. Deniz kuruyunca bu insanlar dünyanın her tarafına gittiler. Mezopotamya'da, Mısır'da, Roma İmparatorluğu'nda işte onu kuranlar Etrüsklerdir filan deniyor. Onlar da Türktür. Yani bütün dünya medeniyetini Türkler kurdu şeklinde çok e, radikal ve ilmi gerçeklere de aykırı bir teori ortaya atıyor ve bunu devlet gücüyle kabul ettirmek istiyor. Bunun için de birinci Tarih Kongresi'ni topluyor. Zeki Velidi Togan ve Fuat Köprülü ilim metoduna çok sadık, ciddi ilim adamları olarak böyle bir şeyin kabul edilemeyeceğini e, görüyorlar ve söylüyorlar. Diyorlar ki buna Tarih Kongresi'nde karşı çıkalım. Ve Ankara'ya gidiyorlar kongreye. Zeki Velidi Togan tarihi devirlerde Orta Asya'da bir deniz olmadığını, bunların tarihi gerçeklerine aykırı olduğunu filan söyleyince adeta bir linç kampanyasına maruz kalıyor. Devrin Milli Eğitim Bakanı Reşit Galip başta olmak üzere hakaretler ediyorlar. Kendisini cehaletle itham ediyorlar. Susturuyorlar. Ondan sonra söz sırası gelen Fuat Köprülü, Togan'ın başına geleni görünce, onun maruz kaldığı muameleyi görünce çekiniyor tabii. Efendim bu, bu konular daha yeni konular, bunlar üzerinde araştırma yapmak lazım filan diye ortadan bir laf söyleyip kendini kurtarmaya çalışıyor. Yani o tezi açıkça desteklemiyor, tarih tezini. E, fakat açıkça da Togan gibi net bir şekilde yanlıştır da diyemiyor orada. Fakat bunu yaptığı halde, yani açıkça karşı çıkmadığı halde bile kendisi e, zor durumda kalıyor. Zeki Velidi Togan hemen üniversiteden ve Türkiye'den ayrılmak zorunda kalıyor. Atatürk'ün tarih tezini desteklemediği için Fuat Köprülü de e, üniversiteden, yani dekan idi o sırada, dekanlıktan ayrılıyor, maaşı azaltılıyor filan bir takım muamelelere maruz kalıyor. Bunun üzerine mesajı alıyor ve e, bir takım projelerini gerçekleştirmesi için Atatürk'ün tezlerine karşı çıkmaması gerektiği kanaatine varıyor. Bundan sonra işte bir takım bahsettiğiniz divan edebiyatı ile ilgili veya başka konularla ilgili bir takım farklı görüşler, daha önceki görüşlerinden farklı görüşler ortaya atıyor. Tarih Kongresi'nden hemen sonra Dil Kongresi var. Orada e, Hüseyin Cahit Yalçın açıkça bu sefer muhalefet ediyor. O da ona karşı çıkıyor bu sefer. Yani dilde de bir sadeleşmeye ihtiyaç var filan gibi. E, işte bu e, görüşlerini rejime uydurduğu için bin dokuz yüz otuz üç üniversite reformunda ordinaris profesörlük veriliyor kendisine. Tekrar dekan olarak tayin ediliyor. Sonra Halk Evlerinin Ülkü denen e, bir önemli devrin kültür mecmuası var, resmi mecmuası gibi. Oranın idaresi kendisine <laughs> veriliyor. Bu şekilde bundan sonraki yaptığı işlerde bir destek bulmuş oluyor rejimden.
Anladım. Ayhan Bey, burada e, zamanımız da biraz kısalıyor ama e, aynı zamanda Köprülü önemli bir siyaset adamı. Onun bu e, siyasetçiliğinden de e, kısaca bahsetsek e, zannediyorum e, daha e, tam bir görüntü ortaya çıkar.
Tabii bahsedeceğim. Tabii siyasetçiliğinden önce ilmi sahada büyük bir ilim adamı dedik de ne yaptığından bahsetmedim. Onlar için e, o, o konuda bir şeyler söylemek lazım. Çok genç yaşta o zamanın önemli bir ilmi dergisi olan Milli Tetebbular Mecmuası'nı idare ediyor. Sonra bin dokuz yüz yirmi dört yılında Milli Eğitim Bakanlığı müsteşarıdır. Türkiyat Enstitüsü'nü Atatürk'ün isteği ve desteğiyle kuruyor. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Türk Tarih Encümeni Başkanı oluyor. Ve bu yıllarda e, Türk dini tarihi ile ilgili de önemli makaleleri var. Mesela e, Türk dini tarihinin,
Onlardan önce onlardan önce asıl e, bin dokuz yüz on sekizde e, Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıfları yazıyor. E, İlk önemli çıkışı ve ilk önemli kitabıdır.
evet, önce Yunus Emre'nin, sonra Ahmet Yesevi'nin birer monografi, makale, büyük makale yazıyor. Daha sonra onu genişleterek Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar yazıyor. Bu ona milletler arası büyük bir şöhret kazandırıyor. Sovyetler Birliği'nde İlimler Akademisi'ne muhabir üye seçiliyor. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi altı Bakü Milletler Arası Türkoloji Kongresi'nde iki tebliğ ve bir ayrıca konferans veriyor. Yani dünya ilim alemine açılıyor bu şeyden. Ama ondan önce de daha çok Franz Babinger'in görüşlerine cevap olarak yazdığı Anadolu'da İslamiyet makalesi onun Türk din tarihi konusunda e, dünyada tanınmasına e, yol açıyor. bin dokuz yüz yirmi üçte Paris'te Dinler Tarihi Kongresi'nde Bektaşilik üzerine bir tebliğ veriyor ve batılı alimlerin yanlış görüşlerini orada onların huzurunda onların metodunu kullanarak cevaplandırıyor. Yani Köprülü'nün yaptığı Batı metodunu iyice genç yaşlarda benimsemiş, o metodu kullanarak Batılıların Türk tarihi, kültürü alanındaki iddialarına cevap vermesi çok önemlidir. Bununla ilgili Bizans müesseselerinin Osmanlı müesseselerine tesiri hakkında mülahazalar makalesi kitap hacminde yüz elli sayfalık bir makaledir. bin dokuz yüz otuz birde yayınladı. O da büyük ses getiriyor.
Eyvallah. Bu kadar e, detay genel okuyucuyu çok ilgilendirmeyebilir. Bu siyaseti de toparlayalım istersen Ayhan Bey.
Evet, siyasi faaliyetine e, de temas etmek lazım. Dediğin gibi İttihat Terakki'den milletvekili olamadı ama o içinde bir, <laughs> bir proje olarak kaldı. Daha sonra bin dokuz yüz otuz beşte Atatürk'ün isteğiyle Kars milletvekili olarak meclise girdi. Atatürk bir takım e, ilim ve kültür adamlarının mecliste olmasını istiyordu. Fakat onlar mecliste siz gelmeyin diyordu, işinize bakın. Dolayısıyla Fuat Köprülü bu dönemde İstanbul Üniversitesi'ndeki ve Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'ndeki derslerine devam etti. Demokrat Parti'nin daha sonra demokrasi mücadelesinde, Halk Partisi'nin içinde demokrasi mücadelesinin başlatıcılarından dört kişi, Celal Bayar'la beraber Adnan Menderes'le, Refik Koraltan'la dörtlü takrir vererek bu mücadeleyi başlattı. Sonra partiden atıldılar. Sonra Demokrat Parti'yi kurdular ve Demokrat Parti'nin ellide iktidar olmasıyla belki Köprülü başbakan olmayı bekliyordu ama Celal Bayar Adnan Menderes'i tercih edince Osmanlı'dan beri Dışişleri Bakanlığı protokolde çok önemli. Baş, Sadrazam'dan sonraki bir yer. Orayı tercih etti. Milli Eğitim Bakanı olarak e, vazife alsaydı çok daha büyük hizmetleri olurdu. Dışişleri Bakanlığı'nda pek başarılı olduğunu söyleyemiyoruz. Daha sonra işte elli yedide Demokrat Parti'den de ayrıldı. Hürriyet Partisi'nin kurucuları arasında yer aldı. E, fakat e, buna rağmen şeyde bin dokuz yüz altmış ihtilalinde darbesinde yirmi yedi Mayıs'ta yargılandı e, Yassıada'da.
Evet, e, yani e, bilim hayatındaki o parlak görüntüyü siyasi hayatında görmüyoruz ama e, orada da, orada da ciddi bir
Göremiyoruz. bin dokuz yüz altmış birde Yeni Demokrat Parti diye bir parti kurdu. Hiç kimsenin bilmediği bir parti.
evet, evet.
Yani e, maalesef yani politikaya hiç girmese, ilim hayatında kalsa belki çok daha büyük hizmetleri olacaktı. Dünyanın her tarafında ilimler akademilerinin e, muhabir üye, şeref üyesi olarak ka- kabul ettiği, Diyanet şeyin e, Leyden'de İslam Ansiklopedisinde Milletler Arası İslam Ansiklopedisine e, madde yazan ilk Türk oldu.
E, e,
Yani bu şekilde değerli bir ilim adamı olarak tarihte yerini aldı.
e, evet, yani Türk bilim tarihi, özellikle Türk sosyal bilim tarihinde ağırlığı olan, yeri olan, e, dikkate değer bir adam. E, yirmi sekiz Haziran'da e, vefat etti. Tekrar önümüzdeki günler onun e, vefat yıl dönümü. Biz de bu programı bu vesileyle e, yapmış olduk. Kendisine rahmet dileyelim ve e, Türk bilim hayatına sağladığı katkılar dolayısıyla da teşekkür edelim.